Ozan Orhon horon çekerse ne olur?
Ne olur?
Çok komik olur.
10 senede 1 kilo vermenin sırları Ozan Orhun'da.
<laughs>
Fellas, I'm ready to get up and do my thing.
Yaba daba du.
Asuman Dabak taş devrine gitti.
Ortalığı karıştırdı.
Yetmedi askere gitti.
Gidiş o gidiş. <laughs>
<laughs> Aslında o kaynanası olacak cadı var ya, o zengin o zengin. Ama zırnık koklatmıyor kokoş.
Ay deme kız, ay ne zor ya. Ay Polat abi lafa daldık, güvenlik diyordun. Şimdi bakalım mı yoksa çamaşırları astıktan sonraya mı bıraksak? Zamanımız var mı? Ne İngilizce ne Fransızca.
Şimdi moda kuzuca.
Kuzularla koyunlarla konuşan şarkıcı Aydın Aydın.
Bize konuk gözün aydın.
Al bu da büyük dedem için. He? Oldu mu lan? He? Al bu da küresel ısınma için. He? Al bu da Ajdar için. He? Al bu da bak bak amca için.
İşte bunlar
Ve birbirinden eğlenceli,
birbirinden atraksiyonlu.
birbirinden enteresan bir sürü koca kafa videosu.
Nerede?
Burada.
Ne zaman? Az sonra.
Az sonra.